Arkadaşlar, burada farklı bir şey diyeceğiz. Yapay zeka arkadaşlar, fonksiyon sorusu soracağız. Bakalım çözebilecek. Deneyelim. Fx eşittir x kare artı üç x artı m artı bir f dört eşittir otuz altı olduğuna göre m kaçtır? Bulunuz. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar, burada anlatarak da çözmüş. Yani yapay zeka fonksiyon soruları da çözüyor. Yapay zeka çözdüğüne göre bizim hayli hayli çözmemiz lazım. M'i burada yedi buluyor arkadaşlar. Çözüm de burada.